Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta bütün arkadaşlarımı sileceğim. Hem de size bir anımı anlatmak istiyorum. Ben geçen gün arkadaşımla, ya bildiğiniz dün arkadaşımla akşam Roblox oynadık. Ben anıyı anlatayım hem de bir dakika arkadaşlar. O zaman arkadaşlar arkadaşımı silmeye başlamak istiyorum. Şimdi benim sadece çok yakın arkadaşlarımı silmeyeceğim. Sebepleri şimdi konuya geçiyorum. Biz işte arkadaşımla troll yapıyorduk. Biz bunu her zaman yapıyorduk. Ondan sonra şey yapmaya işte bir adam vardı. İşte ben ona şaka yapıyordum. Sadece bu bir şakaydı arkadaşlar. Orada adam yani bildiğin çocuk bize işiniz bitti dedi. Biz arkadaşımla çok korktuk. Sonra işte başka Brookhaven'daydık. Başka servere girdik. Yok ya, bu arkadaşımı silmeyeceğim. Bunu sileyim. İşte ondan sonra ben de tabii bakmak istedim. Ay bunu niye girdi ya? Dur. Bak gitsin. Bütün arkadaşlarımı sileceğim. Gerçekten arkadaşlar ben tanımadığım kişilerle bir daha arkadaş olmayacağım. Arkadaşımla buna karar verdim. Arkadaşımın ismini söylemeyeceğim. İstemiyorum, ağlayın. Şimdi ben bu sorular çok video gelebilir. Arkadaşım da Roblox yükledi. Arkadaşım Roblox yüklemek hayaliydi oynamayı. Arkadaşım Roblox çok seviyordu. Neyse ben silmeye devam edeceğim. ZR'yi mi sildim ben? Kimi sildim? <laughs> İşte bütün arkadaşlarımı siliyorum. Yani bazı silmek istemediğim bazı arkadaşlarım da var ama silmek istiyorum. Görüş. Sadece çok az arkadaşım kalacak. Ve arkadaşımla şuna karar verdik. Brookhaven'da işte bize selam yazarlarsa Arapçada Rusça çeviriden yazacağız çünkü. Öyle gerekiyor. Çünkü gerçekten arkadaşlar o anı size çekebilseydim gerçekten bizim ne kadar korktuğumuzu görebilirdiniz. Ama gerçekten ben çok korktum arkadaşımdan. Çünkü arkadaşım aklıma daha kötü şeyler soktu. Öyle birlikte çok korktum ve gece uyuyamadım. Zaten biz bunu akşam yaşadık. Akşam yaşadığımız için daha kötü oldu.
Ama Allah'tan bugün değil ya. Bugün olsa daha korkarım çünkü sabah ya. Akşam hemen zaten bitiyor. Ertesi güne geçiyoruz. Zaten herkes biliyordur bunu, ben öğretmen falan değilim. Ay bir dakika be. Ay, ay. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan bakarsan saat daha 11. 11 çeyrek. Ben direkt girdim. Ben bu saatte uyanmadım. Ben saat 7'de uyandım. Çünkü uyuyamadım akşam. Gerçekten çok uyuyamadım. Yani çok korktum ya. Neyse. Şimdi Brookhaven'a girip avatar önerisi bağlantıyı kaldır. Engelle. Arkadaşlar bu arkadaşım benim hacker. O yüzden engelledim. Zaten engellemişim. Arkadaşlar ben Robux çok istiyordum ama artık istememeye karar verdim. Çünkü Robux aldığınız zaman şöyle olacak. Her şeyi alacaksınız ve bakacaksınız, ay ben birazcık daha alayım diyeceksiniz, öyle öyle artık çok fazla para gidecek onun yerine. Yani size önereceğim, ben Labubu sevmem. Labubu alabilirsiniz. Stitch alabilirsiniz. Yani Patis kuş alabilirsiniz ama ben Patis kuşu da sevmiyorum. Çünkü zaten ben aldığım zaman çöpe gidecek biliyorum. Bir dakika arkadaşlar, bunu niye bir şey demiyorum. Bir dakika ben düzeltip geliyorum. Roblox'a çıkıp girdim. Çünkü hiçbir şey elleyemedim. Orada oluyor bana öyle. Hiçbir arkadaşımı elleyemiyorum. Yani profiline dokunamıyorum. O kadar arkadaş edinmişim ki yani. Orada YouTube kanalıma hiç abone olmuyorsunuz. Vallahi ben çok üzülüyorum. Mesela ben bunu çok seviyordum. Ama bana ne be. Bak böyle yaptığımız zaman boşu boşuna şunu sileceğim. Ya of ya, silmek istemiyorum. Bazı arkadaşlarımla zaten arkadaşlar silmeyi hiç istemiyorum ama maalesef silmek zorundayım. Çünkü şöyle diyeyim. Çok fazla arkadaşım var ve arkadaşlarımın hepsi de Brookhaven'a girmeyi çok seviyor. Abim de oynuyor. İşte bunun arkadaşlarım hep Brookhaven'a giriyor. İşte ben de zaten bir tane arkadaşımla oynuyorum. İsmini söylemem size. Söylemeyeceğim de. Haha ağlayın. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi tüm arkadaşlarımı siliyorum, tanımadım.
O kadar çok arkadaşım var ki yani. Anlatamayacağım kadar. Hacker arkadaşlarımı bir de engelleyeceğim. Çünkü arkadaşlar o bilmiyorum hacker da sayılmaz ama biz arkadaşımla gerçekten dün çok korktuk. Her dakika söylemem aklıma daha çok kötü şeyler sokuyor. O yüzden bence başka bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Roblox'ta şimdi arkadaşlarımı silip şey yapacağım. Brookhaven'a gireceğim. Brookhaven'da avatar önerisi vereceğim size. Ya, of. Ya arkadaşlar ben Roblox'a Robux almak istiyorum ama iç sesim ne diyor zaten Roblox açılabilir. Açılırsa biliyorum hesabım gidebilir. Hesabım giderse üzülürüm. Roblox açılırsa belki alırım, hatta videosunu da çekerim. Her şeyin videosunu çekiyorum. Çünkü seviyorum. Videolarımı kimse izlemiyor. Bazen diyorum iç sesimden kanalımı kapatsam mı ama video çekmeyi seviyorum. Kapatırsam iç sesim diyor ki bir daha kanal açamayabilirim. Korkuyorum ben de. Ay ayağım vurdum ya. Tamam. Benim arkadaşım bu muydu? Yok bu. Ha, benim bayağı arkadaşım var. O olabilir ya. Hadi bismillah. İkracığım silmem gerekiyor. Zaten hesabın çalınmış canım İkra. Silmesem ama İkra eğer hesabına geri dönersen özür dilerim. Ama yapmam lazım. Şimdi bilmiyorum. Yapsam mı? Bana hesabım çalındı. Ne o yüzden yapacağım. Eğer bu şakaysa gerçekten çok kızarım ona. Sucuklu patatesimi silmem, silmem, bildirmem. Oh my god. Size de sileceğim. <laughs> Sildirmem, sildirmem, silmem dedikten sonra ben. Zaten arkadaşlarımı çok sevdim. Çok yakın arkadaşlarımı da silmek istemiyorum. Çok sevdim. Ama silmem lazım. Görüştüğüm arkadaşlarım var Roblox'ta. Sınıf arkadaşlarım var. Benim yakınlarım var. Abim var.
O yüzden sileceğim ya. Benim bir tane Roblox kapanmadan önce benim bir arkadaşım vardı. Kendisi çok fazla Robux alıyordu. Yani bildiğiniz hani Roblox'un çok şımartıyordu. Her istediğini alıyordu. Robux almıştı. Ben o zaman hiç hiç Robux almamıştım. Yani o da bana hep hava atıyordu. Yani bakın ben bu kızın avatarı gibi bir şeydim. Böyle ilk yüklediğin zaman verilen avatar var ya, aynısı işte. Veriden. Çünkü zaten benim birçok arkadaşım Roblox'a girmiyor, o yüzden siliyorum. Kaç arkadaşım kaldı acaba? Tüm arkadaşları silmek, yani bilin keşke WhatsApp gibi basılı tutup ya da neydi o ya, bir tane oyun vardı. Hani arkadaşlar, ana ekranda oyun silme şey var ya. Ona basıyorsun, sonra onları siliyorsun. Öyle yapsam da Roblox'a öyle bir güncelleme gelse ben çok severim yani. Bu arkadaşımı silmeyeceğim çünkü çok iyi kalpli. Silmeyeceğim. Video biliyorum arkadaşlar çok uzayacak. Maalesef çok uzayacak video. Belki avatarı hemen yaparım. Birisi avatarlarımı gösteririm. Slender avatarlarım var. Çok güzel. Şimdi ben şöyle diyeyim arkadaşlar. Bazı avatarlarımı ben yaptım. Bazı avatarlarımı da YouTube'dan işte Roblox, Brookhaven, Slender avatarları, Kırız, Avatar, Slender avatarlarını işte şey yapıyordum. Avatar yapacağım. Ben işte troll içinde erkek avatar yapmıştım. Bunu da sileceğim çünkü troll için yapmıştım. 8 arkadaş. Ay ben bunu da sileceğim. Ben bunu niye silmedim? Ben bunu silecektim. Görmedim. 6 arkadaş bence 4 arkadaş dedim ama silmek istemedi. Aa ben Rabia'yı mı sildim? İşte benim Rabia diye arkadaşım. O beni silmiş ya. Ben onu silmedim çünkü. Dur. Şu Merve'mi yapan arkadaşımdan bunu ekleyeceğim. Şuradan ekleyeceğim. Rabia diye bir arkadaşım var. Onu çok seviyorum. Yanlışlıkla silmişim.
Ben gidip bekleyeceğim. Çok seviyorum arkadaşımı. Heh, Rabia Gül. İşte Rabia <laughs> yazmış. Hiç arkadaşım profiline girmedim. İstek atayım. O gönderemiyorum. Hayır. Rabiş bana çok kızacak. Ay ben şu arkadaşımı nasıl sileyim? Zaten onları pek sevmiyorum. Ha, benden duymadınız. Şunu sildim ben. Merve Miyofan. Bağlantıyı kaldırdım. Tamam arkadaşlar, benim 5 arkadaşım olduğuna göre iyi. O zaman buradaki alana gireyim. Arkadaşlar bir dakika, ben arkadaşımı da davet edeceğim. Video ekleyeyim. İsterse tabii ki de. Bana cevap vermedi. Benim çağıracağım arkadaşım da bu arkadaşım yani. Size ne? Neyse hadi bu arkadaşıma girelim. Ya şimdi ben RP'lere katılıyorum. Okul RP'lerine, aile RP'lerine. Ben RP katılmayı çok seviyorum ama arkadaşlar ben çok korktum. İnsanlarla konuşup şey yapmayacağım. Böyle kötü davranmayacağım. Öyle de bir isim var. Arkadaşım yazarsa ben videoyu durduracağım. Çünkü arkadaşımla özel şeyler konuşuyoruz bunu. Sizin duymamanız gereken şeyler. Görmemeniz. Arkadaşlar ben her zaman bunu açıyorum. Bakıyorum. Türk var ya. Son böyle bir avatar yapmıştım. Gelin. Arkadaşlar Emma ve Slender avatarı vereceğim. İkisi de. Kızlı erkekli best friend. Arkadaşımla gelmesini istemiştim ama yani çünkü daha cevap vermedi. Şu kreşe girelim. Ay dur, hareket edemedim. Ya da bir tane ev alayım. Çat kapı gelirim aklıma. Hocam bu hiç Robux almamış. Kesin ya biri hediye ettim ya da kendisi işte ben de eskideyken şey yapıyorum, gizli gizli alıyordum buradan premium. Bu evi alacağım. Bu evi çok seviyorum. Daha arkadaşım geldi zaman göstereyim. Çünkü arkadaşımı çok seviyorum ben. Ne chatte ne yaşanıyor acaba? Bakıyorum. Bir şey yazmak istiyorum ama yazmayacağım. Ay, arkadaşlar pardon. Yeşil yapacağım ya. Yeşil.
Oha lan, tablo hiç gözükmüyor. Şapkamı yeni almaktan aldım. Döndü üzerine. Ben bunu erkek avatara ekleyeyim. Ne yazayım? İşte böyle. Bakın. Şöyle bir avatarım var. Size avatarlarımı göstereceğim. Bak biri böyle. Biri böyle. Bunu kendim yaptım. Biri böyle. Bunu da kendim yaptım. Biri böyle vallahi unuttur. Bunu da kendim yaptım ha. Böyle bir şey yaptım. Ben bu avatarımı çok sevdim. Bir de arkadaşımla best friend Emma avatar yaptık. Ya da bence Slender avatar ve Emma avatarı vermeyeyim. Böyle gezeyim. Üf, arkadaşlar ya sıkıldım. Videoyu kapatsam mı? Arkadaşlar soru cevap yapsam mı acaba? Kanalımda. Ama zaten bana böyle abone olan kişiler soru cevap videolarıma pek bir şey yapmıyorlar. Yüzüm şey ya, olmaz. Arkadaşlar Roblox oynayanlar size söylüyorum. Tanımadığınız kişilerle böyle rahat konuşmayın bence. Çünkü nereden belki size 12 yaşında olduğunu söyleyebilir ama belki 60 yaşında kocaman bir hacker, telefon hacker'ı, de Roblox'ta bir hacker olabilir. Hiçbir şey bilmiyorsunuz zaten, ben de bilmiyorum. İnsanların ne amaçla bizi tatlı konuşuyor. Hem zaten şey benim arkadaşım söyledi, düşman tatlıyla konuşurmuş. Evet ben gerçekten öyle. Çünkü Roblox'ta benim Beyza bir de Doğa isimli. Beyza mıydı? Unuttum ismini ama işte en kötüsü Doğa'ydı arkadaşım. İşte Roblox arkadaşım. Kendisi bir Extember. O kadar kötü ki kalpli, çok kötü kalpli şey yaptı bana arkadaşlar. İşte ben oynuyordum. Bana dedi herkes senin sırrını biliyor. Ama ben ona sır falan söylememişim. Benim Roblox'ta çok yakın arkadaşım, hatta onunla buluştuğum bir arkadaşım söylemiş. Tanımazsınız ve hiç size bahsetmediğim bir arkadaşım. İşte o ona sırrımı söylemiş. Artık o yakın arkadaşımla zaten küstüm. Yakın arkadaşım falan değil artık. Ama yakın arkadaşımdan. Tüm sırlarımı açığa çıkarmış Doğa. Doğa sonra bütün Brookhaven'ın sırrını şey tabelayla koymuş, herkese göz söylemiş. Vallahi çok utandım. Sonra alay etti tabii benden. Sırrımı da söylemem.
O zaman benim avatarım nasıldı biliyor musunuz? Ay. O zamanki avatarımı size göstereceğim. Avatarım benim şuydu. Ama ben bu avatarımı hiç sevmiyorum ya. Bence bir avatar yapıp bunu sileyim. Evet, ben bir avatar yapıp geliyorum arkadaşlar. Bir gelirse ya Rusça yazacağım, hatta göstereyim size. Şöyle yazıyorum. Buradan çeviriden Rusça'ya zaten ayarladım. Hani biri gelirse merhaba derse Rusça yazacağım. Avatar yaparken size bir şey de anlatmak istiyorum. Şimdi biz arkadaşımla, yine aynı arkadaşımla giderken arkadaşımla işte RP'deydik. Biz de işte evi biz yapmak istiyorduk. Şey dedik. Evi sana tam 400, tam size 1000 Robux açacağım dedim ben. Arkadaşım da 2000 dedi. O da kabul etti. Kendi telefon numarasını, kartın şifresini verdi. Arkadaşım durdur dedi, şaka dedi. Kız dedi, günaha girdim dedi. Hayatın dersini aldı yani. <laughs> Biz de aldık çünkü biz öyle bir şey yapmadık ama biz şey oldu. Bize de bizim troll yaptığımız şey oldu. Neyse, ben avatar yapmaya devam ediyorum. Gel şapka seçeceğim. Şapka ben her zaman seçiyorum. Gözlüğü seçmeyeceğim. Başka bir şey seçmek istiyorum. Sonra yüz seçeceğim. Böyle havli bir şey istiyorum. Şimdi yüz seçeceğim. Bekleyin. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bir aralar gerçekten şaka yapmıyorum. Şu yüz çok kullanılıyordu. Bakın şu yüz belki hala kullanılabiliyor olabiliyor. Kullanılıyordur ama ben kullanmayı sevmiyorum. Ben şunu kullanıyordum. Bilmiyordum, bunu kullanıyordum. Sonra bunu seçiyoruz. Gözlüklere giriyoruz. Bunu isterseniz yapın ama yapamaz. Çünkü şortu göstermedim. Kıyafeti göstermedim. Ya ben şunu çok seviyorum. Trollerde kullanıyordum.
Of ya, trollsüz nasıl yaşayacağım? <laughs> Şaka yapıyorum ya. Of şu botokslu dudak. Of of. Yanıyor yanıyor. Şu an konuşmuyorum çünkü bir şey arıyorum. Saçla yüzüm gözüm kuruyor. O kadar da konuşmuyorum çünkü gerçekten aradığım bir şey var. Şunun siyahını arıyorum. Şunun siyahını. Evet buldum. Ya çok şirin duruyor. Çok güzel ya, bunları yapmak istiyorum. Bir şey aratacağım arkadaşlar, görmeyin. Benim avatarım bu kadar. Şimdi ben bunu kaydediyorum. White yani beyaz Slender yazmışım. Black Slender yazacağım. Siyah Slender. Bu Slender bu arada arkadaşlar. Şimdi o zaman ismimi Rusça. Bir dakika. İsmimi Ali'ye yazacağım. Ama Rusça. Ama gerçek ismim Ali değil ya da Aliye Sofya. Bir dakika, ben gerçek ismimi yazacağım. Dur bir dakika. Aa, ne oldu? Evet arkadaşlar, yani insanlar benim Rus olduğumu sansın diye Rusça isim yazdım ama bazı Türkler de Rusça isim yazıyor. Rusça çeviriden yazacağım çünkü Rusça bilmiyorum. O şuraya Türk var. Kurup yapmak isterdim. Bakayım Rus var mı? Niye? Niye сейчас Messi no, Ronaldo yes diyor. Siu. Şimdi ben artık kapatıyorum. Hadi bay bay. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bye.